Uzun süre sokağa çıkma yasağına direnen AK Parti yetkilileri e, nihayet kararlarını değiştirdiler ve e, cumartesi pazar gününü, hafta sonunu sokağa çıkma yasağı olarak ilan ettiler. Aslında e, bu bilinen bir şeydi. E, ben gündüz saatlerinde e, öğrenmiştim. E, fakat aç- açıklamayı her zaman olduğu gibi e, AK Parti'nin klasik taktiği e, gece açıkladılar. E, saat yirmi iki otuz sularında açıkladılar ve e, yirmi, yirmi iki, yirmi iki otuz sularında açıkladılar ve e, o saatten sonra e, marketler, bakkaliyeler, işte tekeller, e, kuru yemişler adeta talan edildi. E, buna gerek var mıydı? Yoktu. E, çünkü insanlara belirteceksiniz. E, şu saatte toplan, e, cumartesi pazar e, yapıyor, ona göre alışverişinizi yapın deseydi, deselerdi hiç böyle bir e, sıkıntı olmazdı. E, bir de benim anlamadığım nokta şu oldu. E, Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı, dakika skorcu. Niye dakika skorcu diyorum? T R T'de eskiden e, dakika ve skor veren spikerler vardı. Pek konuşma özürlü olanları böyle dakika skor muhabiri olarak e, yerel muhabirleri koyarlardı. E, bizim Fahrettin Koca da e, her gün bir şey söylüyor. Sağlık Bakanımız sağ olsun. Bazıları çok övüyor, bazıları yeriyor. Ben e, yani fazla e, yani fazla somut bir şey yapmadı. Yapması gerekeni yaptığını düşünenlerdenim. Yapması gerekeni yapıyor diye düşünüyorum. Yani sadece ölü sayısı veriyorsun. Yani anlamak mümkün değil. Yani e, şunu anlamıyorum bir de. E, on iki Mart'tan beri bu illet e, ülkemizde var. Yani e, bugün on bir Nisan, yani on Nisan gecesi mi akıl baş, başa geldi? Yani bir ay beklenmesi mi gerekiyordu? bin altı ölüm olması mı gerekiyordu? E, bu sokağa çıkma yasağının e, kararının alınması için diye düşünüyorum. Çünkü bizim aklımız geç geliyor yerine. Yani bu, bu kadar neyi bekledik? Açıkçası insanları evinde evinde tutuyorsun, hapsettiriyorsun. E, altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı insanları hapsettiriyorsun eve. E, sonrasında çıkmayın diyorsun. Ondan sonra e, böyle bir saçma sapan gece yarısı bir karar açıklıyorsun. Millete sokağa döküyorsun. Ne anladım e, ben bu işten, ne anladım ben bu dikişten? Yani e, kusura bakmayın ama yani sinirleniyorum. Yani e, ülke böyle yönetilmemeli. Biz böyle yönetilmeyi hak etmiyoruz. Yani daha farklı şekilde e, kararlar alınmalı. Yani ben mesela bir gece yarısı Cahit Turan'ın, Ulaştırma Bakanı Cahit Turan'ın görevden alındığını öğrenmemeliyim. Gece yarısı bu olayı öğrenmemeliyim. Bir plan yaparsın, proje yaparsın. E, şu saat dersin, insanlar alışverişini yapar. E, ona göre davranırsın ama e, gecenin on, e, on, onunda, on buçuğunda, yani yirmi ikisinde, yirmi iki otuzunda bu karar açıklamak e, neyin nesidir?
E, işte herkes insanlara sağduyu çağrısı yapıyorlar. Yok işte e, iki gün yemek yemeseniz ne olur? İki gün kola içmeseniz ne olur? Yok lupo yemeseniz ne olur? Yani saçma sapan konuşmalar bakıyorum, izliyorum e, bütün akıl verenleri. Yani tamam e, ben A K P'sinde, C H P'sinde, M H P'sinde, e, İYİ Partisi'nde değilim. Ben e, doğru yönetilip yönetilmemeye bakarım. Yani doğru yönetiliyor muyuz? Açıkçası benim kafamda büyük ciddi soru işaretleri var. Yani gece yarısı bu karar açıklamak e, olayları neyin nesidir yani? E, yani A K P neden böyle bir taktik yapmaya çalışıyor anlamadım. Yani e, akşam on dokuz sularında e, bakan açıklama yapıyor şey Fahrettin Koca. yirmi iki, yani bu adamın haberi yok mu? Yani bu kararın olduğundan. Yani ne ne akla hizmetli yirmi iki yirmi iki otuz sularında açıklıyorsunuz bu kararı yani. Ee, yani bakın da tacı atıyorsunuz. Yani yaptınız, yani birbirinizin arasında bir kopukluk var. Yani ben onu böyle bunu belirtmeye çalışıyorum. Yani bir e, bir akıl tutulması yaşıyorlar. Yani günübirlik yaşıyorlar. Yani Üsküdar Belediyesi'nden ben bunu öğrendim. Yani bu, bu hafta sokağa çıkma yasağının olduğunu öğrendim. Olacağını öğrendim. Peki niye gece on, on, yirmi iki yirmi iki otuzu bekliyorsunuz kardeşim? Ya açıklayın abi, bitsin. Ya Perşembe gecesi bu, bunu açıklayın. Yarın bütün alışverişinizi yapın arkadaşlar. Hafta sonu tatil yapacağız. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacak deyin. Olsun bitsin, insanlar bilsin ne yapacağını. Yani gece köründe açıklıyorsunuz. Ondan sonra elinizde patlıyor. Yani imam böyle yaparsa cemaat başka şey yapıyor. Yani beni konuşturmayın. Ee, yani komik bir iş yani. Yani ben bunu e, iktidarda başka bir parti olsa da aynı yorumu yapardım. Aynı şekilde ya davranılsa gene aynı şekilde yorum yapardım. Yani burada benim hangi partiyi tuttuğum önemli değil. Yani hangi partiye oy verdiğim de önemli değil. E, ama e, büyük bir e, kopukluklar var. Diyalog kopuklukları var üst kademede. Yani onu belirtiyorum. Ben belirtmeye çalışıyorum. Yani e, bin altı kişinin ölmesi mi gerekiyordu bu kararı almanız için? E, bu da ayrı bir tartışma konusu. Tamam, koronavirüsü dünyada ciddi bir salgın. Tamam, kendimizi korumalıyız ama ne derece, yani ne yapacağız yani? Şimdi evden çıkmıyorum. Ben haftalardır evden çıkmıyorum ama bana ne? İşte tamam, çıkmayayım. İşlerimi yapmayayım. Tamam ama yani siz kalkıp e, gece yarısı o açıklamayı yapar, yapıp da halkı sokağa dökerseniz e, halk zaten cahil toplum. yüzde doksanı cahil. Yani şimdi beni e, sinirleniyorum. Yani e, geçenlerde zaten bir yorum yapmıştım. Ne demiştim? Beyne oksijen gitmeyenlerin ülkesi demiştim. Hakikaten de haklıyım. Sözümün de arkasındayım. Hiç korkum da yok kimseden. Ama yani böyle bir şey olur mu abi? Bu ne böyle? <clears throat> Ben dışarı çıkamıyorum. Alışverişimi yapamıyorum. E, iki tane, iki üç tane cahil çıkıyor sokağa, e, milleti talan ediyor bakkalları, marketleri, şeyleri, kuru yemişleri. Ya bana onlar hastalık bulaştırsa ne olacak? Ya ben tesadüfen karşılaşsam onunla bir yerde ne olacak? Ya kapımı zilimi çalsalar bana bulaştırsalar ne olacak? Ya bunun hesabını kim verecek? Yani e, dediğim gibi e, kötü yönetiliyoruz. E, kötü e, halkımız zaten e, e, bilinçsiz, e, gerilimle beslenen bir toplumuz, cehaletle beslenen bir toplumuz ve bu da bunun da faturaları çok acı oluyor bizim halkımız açısından. E, inşallah toparlarlar. İnşallah A K P kurmayları akılları başlarına alırlar. E, yani bu şekilde e, bu kafayla giderlerse iktidarda kalacak kalmaları fazla e, uzun süreli gözükmüyor gibi diye düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten komedi. Ben yani gündüz bildiğim bir şeyi niye gece böyle infiale maruz kalayım? Yani ülke niye böyle infiale maruz kalsın? Açıklayın kardeşim, bitsin ya. Ya böyle bir şey olur mu? Yani sen ne hakla insanların yani bin, bin altı kişi öldükten sonra bu kararı alırsın ya? E tamam al kararını ama açıkla kardeşim, bilsin insanlar. Ya gece onda, on buçukta insanlar sokağa dökmek neyin nesi? Zaten halk cahil. Yani sinirleniyorum ya, tövbe tövbe ya. Neyse <laughs> e, fazla bir şey söylemeyeyim. Yani yanlış yönetiliyoruz. İnşallah e, akıl akıllarımız başlarımıza gelmiştir. Bu, bu hatalardan ders almıştır A K P kurmayları inşallah. E, umarım en kısa zamanda şu koronavirüs illeti son bulur ve e, artık yolumuza, hayatımıza bakmaya da başlarız yeniden. E, dükkanlar kapalı, e, işçilere ücretsiz izin veriliyor. Ekonomik olarak da çöktük. Yani e, nedir, amaç nedir anlamıyorum ki. Yani e, Türkiye böyle yönetilmemeli diye düşünüyorum. E, yani daha bir şey söyleyeceğim de neyse söylemeyeyim. İnşallah e, hayırlısı olur. E, yolumuz açık olsun diyelim. İnşallah e, bu koronavirüs illetinden, bu sokağa çıkma yasağı illetinden en kısa zamanda kurtuluruz. Koronavirüsten de kurtuluruz ve e, rahata ereriz diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle.